Terörsüz Türkiye, PKK gerçekten silah bıraktı mı? ABD Suriye'de PKK'nın kolu olan PYD'ye, YPG'ye tank ve silah mühimmatını neden niçin verdi? PKK'nın ismi değiştirilerek YPG oldu. Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'nin sınırına çok yakın mesafe olan Suriye'nin kuzeyi ismi değiştirilen, isim değişikliği yapılan PKK'nın değil, tamamen artık YPG'nin kontrolünde Suriye'nin kuzeyi. Bir zamanlar Sevre Barış diyenler terörsüz Türkiye söylemiyle adım adım Sevr'i tekrar dayatmak mı istiyor? Bu konuşma hiçbir televizyon kanalında ve hiçbir yerde yayınlanmadı. Hiçbir televizyon kanalında ve hiçbir yerde yayınlanmayan bu konuşmayı mutlaka kesinlikle tamamını sonuna kadar izleyiniz. Duymayan kalmasın, paylaşınız. PKK'nın dağ kadrosu liderliğinden Murat Karayılan 13 Mayıs'ta yaptığı açıklamada şehirlerdeki demokratik özerklik direnişi ve 2016 yılındaki tarihi direnişin ardından dış müdahalenin gerçekleşmesi ile de birlikte 2017-2019 yılları arasında tarihi hendek direnişleri yaşandı ve büyük kayıplar verdik. Düşman teknik ile bizi bitirmek istedi. Düşmanın teknik gücüne cevap olacak teknikler geliştirdik. Bu yüzden devlet adına Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir çağrı yaptı ve Türkiye için başka bir yol aramak zorunda kaldılar diyor Murat Karayılan. Ayrıca diğer taraftan DEM Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir günde 103 kanun teklifi veriyor. Pazarlık son derece açıktır. Suriye'nin kuzeyinde ilan edilen PKK terör devletini tanı. Anayasadan 42. ve 66. maddeyi çıkar anayasadan. Türk kimliğini çıkar. Bunun karşılığında Recep Tayyip Erdoğan'a ömür boyu başkanlığı al pazarlığıdır. İhanet sürecinin nihai hedefi artık ifşa olmuştur. Terörsüz Türkiye söylemiyle askerimizi şehit eden, sivil vatandaş ve bebek katili terörden ceza almış PKK'ların cezaevlerinden tahliyeleri başladı. Bunların barış dediği Lozan'ın delinmesi, Sevr'e geri dönülmesidir. ABD Suriye'de PKK'nın devamlı olan PYD'ye tank ve silah mühimmatı verdi. PKK silah bırakıyorsa, PKK silah bırakacak ise ABD Suriye'de PKK'nın devamı olan PYD'ye tank ve silah mühimmatı Türkiye'ye verecek mi? Tabii ki vermeyecek. PKK silah bırakıyor adı altında PYD'nin Suriye'de resmen devlet kurmasıdır. Anayasa değiştirmek amacıyla milletvekili transferleri yapılarak ve özerklik verilmesi karşılığında DEM Parti'nin Desteğiyle Tayyip Erdoğan'a ömür boyu başkanlığı al pazarlığıdır. Terörsüz Türkiye söylemiyle Türkiye'yi adım adım bölünmeye sürükleniyor. Hiçbir televizyon kanalında ve hiçbir yerde yayınlanmayan bu konuşmayı mutlaka kesinlikle tamamını sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz duymayan kalmasın, paylaşınız. Bu süreç bir mizansen, silah bırakmak mizanseni. Silah bırakmanın amacı dün yaşanan gelişmeydi. Bakın PKK silah bıraktı diyerek YPG'yi meşrulaştırma girişimi. Zaten bu mizansenin amacı. Çünkü PKK zaten YPG olmuştu. Dün onun hamlesini gördük. Yani YPG'yi meşrulaştırmanın, YPG'yi devlet haline, ordu haline getirme mizansenini gördük. Bu arkasında ABD'nin olduğu Büyük Orta Doğu Projesi'nin uygulanmasıdır. Bunun uygulayıcıları da maalesef şu anda Türkiye'de hükümette iktidar. Tamamını mutlaka kesinlikle sonuna kadar izleyiniz. Kütahya'da organize edilen başta Gaziler Derneği, Engelli Dernekleri ve STK'lar ile muhtarların katıldığı toplantıda konuşan İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Cenk Özatıcı yaptığı konuşmada ayrıca şunları söyledi. Barış diye diye devlet teslim ediliyor diyen İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Cenk Özatıcı, sürecin barış söylemleriyle meşrulaştırılmaya çalışıldığını ancak asıl amacın Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik alanlarını aşındırmak olduğunu savundu. Barış dedikleri Lozan'ın delinmesidir, Sevr'e dönüşün adıdır. PKK'nın affı YPG devlet kurulması yeni anayasa ile Türklüğün tasfiyesidir diyerek egemenliğin altını çizdi. Ya Lozan'ın tarafındasınız ya Sevr'in. Konuşmasında kutuplaştırıcı değil, netleştirici bir dille kamuoyuna seslenen İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Cenk Özatıcı, bu mesele sağ sol meselesi değildir. Bu mesele milli duruştur. Ya Lozan'ın tarafındasınız ya Sevr'in, ya Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in yanındasınız ya da emperyalizmin taşeronu olan bölücü yapıların dedi. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Cenk Özatıcı ayrıca şunları söyledi.
Büyük Orta Doğu Projesi'ne göre Irak, Suriye, İran, Türkiye. Dolayısıyla şu anda biz çok açık bir şey söylüyoruz. Irak'ın kuzeyinde bir silah bırakma mizanseni yapacaklar ama biz başka bir şey söylüyoruz. Biz diyoruz ki değerli vatandaşlarım, bunu herkese anlatın. Suriye'nin kuzeyinde Amerika'nın beslediği, büyüttüğü, eğittiği, donattığı, Suriye'nin kuzeyine yerleştirdiği 100 bin kişilik PKK silah bırakmadığı müddetçe, İran'da PJAK silah bırakmadığı müddetçe, Irak'ta PÇDK silah bırakmadığı müddetçe, PKK silah bırakıyor demek Türk milletine söylenmiş büyük bir yalandır ve aldatmacadır. Suriye'nin kuzeyinde 100 bin kişilik YPG durmaya devam edecek ama Süleymaniye'de Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde bir mizansen yaptıkları için PKK silah bırakmış olacak, öyle mi? Siz kimi kandırıyorsunuz? Kimi kandırıyorsunuz? Bakın, ben dün televizyon kanalında bir şey söyledim. Dedim ki, peki bu PKK hani sözde silah bırakacak ya, helikopterlerini de verecek mi? Tanklarını da verecek mi? Şimdi diyeceksiniz ki ya Cenk Özatıcı sen amma abarttın. PKK'nın helikopteri mi var? Tankı mı var diyeceksiniz. PKK'nın helikopteri var. Tankı var. Amerikalılar verdi. Suriye'nin kuzeyinde duruyor. Onlar orada o tankları, helikopterleri tutacaklar. Suriye'nin 1/3'ünü PKK ele geçirdi. Ve yine vatandaşlarımızdan saklanan bir şey söyleyeyim mi? Bakın bunu sizden saklıyorlar. Geçtiğimiz Nisan ayında Suriye'de Kamışlı'da bir toplantı yapıldı. Toplantıya katılanları sayıyorum. Amerika, Fransa, PKK, YPG, SDG, Barzani, DEM. Bakın kimler bir arada. Ve alınan kararları söylüyorum. Suriye'nin adı değişsin. Milli marşı değişsin. Üniter yapısı değişsin, federasyon olsun. İsmi değişsin. Federasyon olduktan sonra YPG'lilere özel yasa çıkarılsın ve özel statü tanınsın diyor. Ya AKP hükümeti, hani siz Suriye'de Fatih'tiniz. Hani PKK teslim olmuştu Colani'ye. Colani'ye PKK'nın teslim olması değerli Kütahyalılar mümkün değildir. Niye? Çok basit. Çok basit. HTŞ'nin yani bu Colani'nin, Şara'nın 24 bin kişilik kuvveti var. YPG'nin 100 bin kişilik var. Colani'nin elinde ordu yok, silah yok, tank yok, tüfek yok. YPG'nin elinde Amerika'nın verdiği silahlar var. Soruyorum şimdi, bu iki yapı entegre olursa YPG teslim mi olmuş olur, yoksa YPG Suriye devletinin bir parçası haline gelmiş ve meşrulaşmış mı olur? İşte bunları sizden saklıyorlar. Çok açık söylüyorum. O PKK'nın fesih bildirisini okumuş, anlamış, buna rağmen Türk milleti adına bundan bir menfaat bekleyen her kim varsa kimse kusura bakmasın. Düpedüz haindir. Düpedüz haindir. Çünkü PKK bildirisinde Türk milletine soykırımcı deniyor. Soykırımcı. Mecbur kaldım, bize diz çöktün diyorlar. Milli ve üniter devlet yapısını yok sayıyorlar. 24 anayasasını yok sayıyorlar. Atatürk'ün kurduğu ulus devleti yok sayıyorlar. Hakaret ediyorlar Türk milletine.
Ne ilginçtir ki mecliste İyi Parti dışında bütün siyasi partiler sıraya geçip efendim ne kadar memnuniyet verici diyorlar. Ya siz ne yaptığınızın farkında mısınız? Ne yaptığınızın farkında mısınız? Bakın şimdi özel bir bilgi vereyim. Bu PKK'nın sözde yayın kuruluşu var bir tane. Onu takip ediyoruz. Hani sözde feshi yaptılar ya. Bir gün sonra Murat Karayılan denilen papaz, terörist başı bakın ne diyor. Şehirlerde demokratik özerklik direnişinde bulunduk. Ne biliyor musunuz bu direniş? 793 asker ve polisimizin şehit olduğu Hendek operasyonlarından bahsediyor. Özerklik direnişinde bulunduk. Ve düşman bize karşılık verdi. Düşman dediği Türkiye Cumhuriyeti. Biz de düşmana karşılık verdik. Lütfen dikkatli dinleyin. Bu yüzden devlet adına Devlet Bahçeli bir çağrı yaptı. Başka bir yol aramak zorunda kaldılar. Ya bunlar hani teslim olmuştu ya. Adamlar diyor ki başka bir yol. Ve diyor ki gerçekten silah bırakmamız için yasaların ve anayasanın değişmesi gerekir. Ha, şimdi geldik işte. Şimdi geldik. Anayasanın neden değiştirilmesi gerektiğine. Şimdi geldik bu yeni anayasayı kimlerin kimlerle hazırladığına. Bunların Suriye, Öcalan, çözüm vesaire dediğinin işte noktası bu. Anayasayı değiştirmek.